Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu çalışmamız ç sesi ile ilgili olacak. Ç sesinin cümle oluşturulmasında kullanımı ile ilgili olacak arkadaşlar. Bu cümle çalışmalarını dikte çalışması olarak ve okuma çalışması olarak da kullanabilirsiniz. Size kolaylıklar diliyorum. Tekrar şöyle bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi, yorumlarınızı ve tavsiye ederseniz etrafınızdaki insanlara çok memnun olurum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.